Türkiye genelinde Covid on dokuz aşısı yapılanların sayısı yirmi beş milyonu geçti. Sırası gelmesine rağmen aşı olmayanlar içinse aşı ikna timleri devreye girdi. Aşıdan korkan veya şüphe edenlerin evlerine gidildi. Aşı olmaları için ikna edildi. Kanal yedi Haber ekibi de o ikna sürecine tanık oldu. İşte detaylar.
Aşılama çalışmaları tüm hızıyla sürüyor. Yurt genelinde koronavirüse karşı aşılananların sayısı yirmi beş milyonu aştı. Salgınla mücadelede en etkili silah aşı. Ancak aşıya karşı şüpheli olanlar da var. Vefa destek ekiplerine bağlı aşı ikna timi onlar için harekete geçti.
Sırası gelip de aşı olmayan vatandaşlarımızın tespitini sağladık ilk önce. Kendilerine telefonlarla ulaştık. E, aşı konusunda bilgilendirmeler yaptık.
Ekipler sırası gelenlere tek tek ulaşıyor, aşı olup olmadıkları kontrol ediliyor.
Sultanbeyli Kaymakamlığı'na bağlı Vefa Destek ekipleri aşı sırası gelen vatandaşların bir listesini çıkarmış. Burada o vatandaşların telefon numaraları var. İşte o numaralardan vatandaşlara ulaşılıyor ve neden aşı olmadığı soruluyor. Böylelikle ikna süreci başlıyor.
Babanız altmış beş yaş üzeri bildiğimiz kadarıyla, doğru mudur?
Doğrudur, evet.
Kendisi Covid aşısı oldu mu?
Olmadı. Biraz babam şeydir, nasıl diyeyim size, biraz dominanttır yani. Ben yapmam dedim, artık ikna etmek biraz zor babamı.
İkna olmaya hazır vatandaşların adresleri belirleniyor. Vefa grupları onlar için yola çıkıyor.
Hoş geldiniz. Sultanbeyli Kaymakamlığı'ndan geliyoruz.
Evet.
Covid on dokuz aşısını olmadığınızı öğrendik.
Evet.
Ee, bir çekinceleriniz varmış galiba.
Ben ameliyat olmuşum dedim, ameliyata belki zor gelir.
Sen neden olmadın teyze bu zamana kadar?
Olmadık işte. Yanlış bilgilendirmeler neticesinde olmak istemedi çoğunlukla.
Bulaşıcı hastalığın sonu gelecekse aşıyla geliyor dünyada. En kısa zamanda gidip aşımız olmamız gerekiyor ki biz de bu hastalıktan korunabilelim.
Ekipler şimdi o aşı olmak için tereddütte olan vatandaşları, teyzemizi, amcamızı ikna ettiler ve şu anda aşı olmak için onları hastaneye götürüyorlar.
Vefa destek ekipleri her adımda onlara eşlik ediyor. Onay formu imzalayanların aşısı yapılıyor.
Ben buna heyecanlıyım. Hani her bir şey cesaretliyim. Hani beni ölüme de geçse geçse ben cesaretimi yani bu buna biraz şey yok.
Ve ikna süreci sona erdi. Emine teyzemizle Turan amcamız aşı olmaya ikna oldu ve şu anda aşı onlara uygulanıyor.
Allah sağ olasın, sağ olasın.
İşte bu kadar efendim.
Ana hakkınızı helal edin bana.
Korktuğunuz kadar var mıymış?
Yok yok canım ya.
Kolaymış.
Çok kolaydı, çok kolaydı. Vallahi Allah razı olsun.
Aşı ikna timlerinin mücadelesi yüzlerce kişinin aşıya ulaşmasını sağlıyor. Uzmanlara göre yine de tereddüt eden çok. Pandeminin sonunu görmek içinse aşılanmak şart.
Aşı olalım ki toplumsal bağışıklığı kazanalım ve bu kapanmalar vesaireler, kısıtlamalar bir an önce kalksın hayatımızdan, biz de normal hayatımıza dönelim.